Merhaba arkadaşlar, bugün size mangal yapıyoruz. Ben yarısını tamamladım çünkü çok zor. İşte mangal. Bu benim mangalam. Seçtim mangalı. Ben azıcık yaptım çünkü birazcık uzun oluyor. Yani bu videoda çok uzun oldu. Şimdi maaş yapıyoruz zaten.
Boyaması zor mu?
Ee, işte yani yardım alarak kolay.
Biraz zahmet isteyen bir iş.
Evet.
Mandala.
Mandala. Kolay mı? Ben Allah'tan az aldım.
Evet, kolayını seçmiş resmen.
Evet.
Çok daha karışık olan zor olanları var.
Evet arkadaşlar, bir tane ben bakmıştım az önce. Çok zor valla. Çok zor.
Bakalım bunu beğenecek misiniz?
Bence güzel olacak arkadaşlar.
Beğenilerinizi bekliyoruz. Tabii biz bunu biraz e, Poyraz boyadıktan sonra devam edeceğiz. Çünkü biraz uzun sürecek gibi gözüküyor.
Evet, yarısını, yarısını babamla azıcık boyayacağım.
Evet, yardım edeceğim. Ondan sonra sonucunu göstereceğiz eklemelerle. Epey yoluna girmiş Poyraz.
Evet. Bayağı boyadım.
Tabii epey bir aradan sonra.
Epey.
Kolay bir iş değil.
Evet. İki saat geçti resmen.
Sabır, sabır isteyen bir iş.
He? He, saat.
Sabır.
Evet. Yani arkadaşlar bu çok sabırlı olan bir kişiye göre.
Ama zevkli.
Zevkli.
Hem vakit geçirmek için hem de kafa dağıtmak için çok güzel bir şey değil mi?
Kafa dağıtmak için yani. İyi. <laughs> Ben de boyuyorum işte.
Az kalmış.
Az kaldı ya. Nasıl az kalmış? Arkadaşlar çok... He, evet şunu.
Evet, göstereyim.
Şöyle alalım. Şuradan dolsun.
Göster arkadaşlarına.
Evet arkadaşlar. Bu sayıları ben boyadım. Bu hepsini ben boyadım yani. Azıcık, azıcık hayal gücü de ister tabii.
Evet, bitmiş halinde paylaşacağız en sonunda.
E, yo ben azıcık boyayacağım.
Tamam.
Arkadaşlarımız da görsün.
Tamam, boyarken çekiyorum ben seni.
<laughs> Şöyle. Noel şapkası. <laughs> He, arkadaşlar bunda Noel, Noel olmuş ya. Bir yerde Noel olmuş. Çünkü burada Noel şapkası var. Evlere kar falan yağmış. Anladım yani.
Güzel bir resim değil mi?
Şimdi sarı gelecek zaten. Çam ağacı yeşil olur her zaman. Çam ağacı yeşil olduğu için yeşil boyuyor. Hı. Arkadaşlar son dokunuşlarım. Yani her yapıyorum. Şöyle az bir şey kaldı. Hangi renk alsam mı? Hmm. Şurada küçük bir şey unuttum. Küçük bir yer. Hmm, ne şu? Şunu unutmuşum. Tamam. Son, son rengim pembe. Yok pembe.
Pembeyle kapanış mı yapıyorsun?
Pembeyle kapıştı değil. Baş, pembeden sonra bir renk daha alacağım. Hı. Kapanış sarıyla. Ay nasıl nasıl dokunuş? Şöyle.
Göster arkadaşlarına bakalım nasıl olmuş.
Son hali.
Hmm.
Arkadaşlar bu, bu resmi sevdiyseniz on bin like bekliyorum.
Evet. Beğenirlerse devamını çekeceğiz.
Evet, devamını çek. Daha çok sayfa çünkü.
Evet.
Bunlardan da alabilirsiniz. Bunlar da mangalar. Ben şu an bende bu var. Yakında bunu da alacağım.
Tamam.
Hadi. Mangala.